Oriental poison.
Merhaba YouTube ben Arda. Bugün <coughs> sizlere Minecraft ve parkur haritasının 3. bölümünde sizlere ilk hayır haritası değil, parkur haritası oynuyorum. Ama yabancı, yani bunu bilenler vardır. Çok güzel bir parkur haritası. Hemen hop. Dur ya. Ben en çok orada takılıyorum zaten. Yani ben denedim, hep orada takılıyorum. Yeşile atlarken takılıyorum. Yoksa bunların hepsini yapmıyorum. Ah be. Ya şu yeşil çok zor böyle. Tamam. Yeşile de atladık. Mora nasıl atlayamadım be. Yeşile atlayabildik. Mora atlayamadık, böyle bir şey. Hıyar gibi iş yapıyorsun. <coughs> Daha çok hıyar oldu ama boşver. Çok sesi açma lan. Biraz sesim duyulsun. Ananı satayım. Dur lan. Şöyle. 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 Ya ay. Geçince geleceğim beyler. Çok uğraşacağım kesinlikle. Spawn de çektim. İyi ki spawn çekmişim. Ananı satayım. Ben oraya neden atlayamadım ha? Ana! <coughs> Dur atlayacağım. Tamam. Nereden devam ediyoruz? Böyle mi devam ediyoruz? Dur bakayım. Ana! Ha. Tamam, anladım ya. Sıkıntı yok. Spawn çekecek. Aa, aa. Ananın ağzı. Yu anasının dini ya. Yemin ederim ya. <coughs> Ananı. Ana! Çok iyi lan orası. Ağzına sıçarım.
Ağzına sıçarım. Ah ya bana rukumu koyma. Ağzına sıçtım herif. Sıçacağım ağzına yüzüne. Adam nasıl yapmış ya? Bu bilgisayarda da oynanıyor beyler bu arada. Ya da değişik bir harita bilmiyorum. Ben hiç bilgisayarda bu haritayı oynadım ama bilgisayarda Minecraft oynadım. O daha güzel. Ve buzlu yerlere geldik. Al. Buzlu yerlerde <coughs> bok gibiyimdir. Ele ele durmadan hiç yapamam. Oha la. Dur la. Oğlum bilgisayarda oynasam tamam diyeceğim. Yemin ederim ya. Oha ama ya. Gerçekten ya. Dur lan. Lan. Bacaklarım kayıyor. Ya oraya kadar geldim ya. Dur lan. Tekrardan gideceğim. Tekrardan gideceğim. Bacakları kayıyor. Bacakları kayıyor. Adamın Pikachu'nun bacakları kayıyor. Bu arada Pikachu'yu mutlu etmek istiyorsanız ve parkur haritasını 3. bölümü gelmek istiyorsanız sizden istediğim 5 like beyler. 5 like sonra parkur haritasının 3. bölümü gelecektir. Bu ikinci bölüme Allah'ım ya oraya atlayamıyorum. Yarım saattir oraya kadar gidiyor. Ama atlamıyorum. Atlayamıyorum. Çok zevkli lan. Oğlum bir yerde duracağım lan bak. Şuraya git. Şuraya da git. Aha şurada dur. Tamam mı? Durdun mu? Sonra ya bu dur da hızlı gitmeden de olmuyor ki. Bak bak izle. <coughs> İzledim. Çok güzel yaptım. Bitti. Ya nasıl atlayamıyorum ya ben orada. Dur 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 dur. Çözdüm galiba. Dur dur. Bak. Dur hoplamıyor ki. Oraya atlarken hoplamıyor bak. Bak buralarda bak nasıl. Dur lan ben yanlış yere mi atlıyorum ki orada? Dur bakayım. Hop. Hop. Ananın sıçarım. Ahmet. Ağzına sıçtımın çocuğu.
Oh be. Onu satayım ya. Yemin ederim düşersem ağzıma sıçarım kendimi. Kendi ağzıma sıçarım demedim. Anam. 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 Yedik boku biz. Süslü Cafer Bey getir. Ananı satayım. <coughs> Bir dakikada oha olmaz dedim ama oldu lan. Dur lan, ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam beyler. Ve beyler yaptım, çok basitmiş ama ben hıyar olduğum için tabii dirençle de yaptım. Yani şimdi yapamadım. Dirençle de yaptım. Çünkü yapılacak yer değildi. Yani o halı tamam yapıldı da yani oraya kafam çarptı. Gerçekten o yapılır, kesinlikle yapılır da bir yöntemi var tabii ki de. Yani ben yapamadığım için bilmiyorum. Yani bir yanlışım. Ananı satayım. En son geldik. Hadi. Dur lan. Uf uf, adam king ya, çok güzel gidiyorum lan. Dur bakayım. Ya dur da oklamıyor ki, bazen oklamıyor gerçekten. Tuşlar basmıyor. Bu arada bilgisayardan video çekemem. Orada programım yok. <coughs> Ve bilgisayarım bozuldu. Ta 2 gün önce. Ya forvet ya format atarım ya da yeni bir video, yeni bir bilgisayar alacağım. Bilmiyorum. İkisinden biri, ikisi de olabilir. Bu arada maddi durumum biraz zengin fakir de değil. Yani orada yani zengin sananlar zengin değil. Öyle bir şey sanmasınlar. Zengin biri değiliz yani. Fakir de değiliz ama orta bir şey işte. Ne diyelim? İşte orta az çok ikisi de. Ama zengin değiliz yani. Onu da söyleyeyim yani. Öyle sananlar öyle sanmasın. Sonra gidip başka birilerine zengin bilmem ne bilmem ne filan demesin. İyi olur. Çünkü öyle bir kişi değilim. Ve zengin olsam bile fakirleri dışlayacak kadar kötü kalpli olmam. Koçum. Tamam zengin olayım, zengin olayım. Yine de fakirlere bir para, yemek bile veririm, para veririm bak. Para, her şeyi veririm ama onları hiç dışlamam. Kötü kalpli olmam. İyi kalpli olurum.
Onu da söyleyeyim yani. Bazı zenginler var, hiç kimseye para vermiyorlar. Git lan evimden. Sana verecek vermem filan bilmem ne bilmem ne. Öyle diyorlar. <coughs> Dur. Bu arada hastayım. O yüzden özür dilerim. Oh be, bitti. Şimdi yapmayacağım. Yani bilmiyorum. Hangi kaç tane yapıp bırakacağım. Onu hiç bilmiyorum da. <coughs> Yine de hepsini bitirmeyeceğim. Çok var bak. Belki 3. bölümde bitiririm hepsini. Kaldım yerden. Ya bir dakikada ben ya dur. Arkadaşlar bitireyim burada ben. Tam burayı işaretleyelim. Dur. Durun. Bir dakika. İşaretmeyi alıp geldim. Ben buraya yazalım kaldığım yer diye. Evet. Yani nereden devam edeceğiz? Aynen buradan. Buradan devam edeceğiz. <coughs> Yani arkadaşlar neyse, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz 10 like atarsanız çok sevinirim. 10 like sonra 3. bölüm gelir. Yani görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.